Bu Osman lavuğu nerede ya?
Ah. Kanka takıma girmiş herhalde, Challenger olması lazımmış. Ya da Challenger olursa takıma alacaklarmış.
Ka- Allah Allah.
Öyle bir senaryo var herhalde. Ama tam olarak ne olay bilmiyorum yani. Lee Sin Jinx ha? Ne oynasın abin sana?
Ne oynayabilirsin?
Ha? Şu var abisi.
Karşında şeyle değişsene Seraphine.
Niye ki? K'Sante var zaten kanka. Ha biraz daha mı görelim adamları diyorsun?
Ha.
Ya hadi bakalım. K'Sante top. Yeah mate. So what?
Tamam.
Oğuz bu mu kanka bu mu kanka bak. İki çar.
Abi bura Gnar ya.
Bu mu kanka bu mu? Bu mu kanka bu mu kanka? Bu mu kanka bu mu kanka? Bu mu kanka?
Bura Gnar. Ya da Aatrox.
Ama hani gnar, gnar deyip Jax'ı mı aldırtmaya çalışıyorsun? Yani ters psikoloji mi yoksa gerçekten gnar mı?
Bence Jax sıkıntı ya.
Tamam o zaman kardeşim gel. Abin sana bir gnar şekli yapsın. Acaba Grasp'ı bıraksak mı? Millet yavaştan Grasp'ı bırakmaya başlamış gibi ya. Gnar'a. Bilemedim neyse. Gentleman Gnar oynayayım. Beşiktaş formasıyla Gnar oynuyorum ha. Haberiniz olsun yani. Ananı bunlar kim oğlum?
B J K Selo.
Senin o çarın M M R iyi mi kanka?
Benim çarın M M R'ı iyi tabi.
Ne kanka gelen adamlara.
Abi seni bir yani bu olman gereken yerde biraz oyun oyna diye.
Aynen. Kanka zaten gidiyorum götünden s**yorum bu adamları da.
Mor çerçeveden bir kurtulamadın.
Mor çerçeve benim kaderim herhalde ya. İki B J K Selo yapacağım ben.
Panky L S D. <laughs>
<laughs> Panky L S D'ye aç.
Hashtag kick de var sonunda. Üf tam.
Aa, keşke oraya Panky yazsaydık.
Orada bir amatörlük, megalomanlık yapmışsın abi orada.
Asıl en büyük megaloman bu Oğuz ya. Bakmayın yani. L S D lölü duran demek. Aynen öyle. Lölü götünden demek. Başlıyoruz. O zaman alın siz dinleyin. Top T S'ler gelmiş kanka. Top T S. Olsun bebeğim olsun. Sen benim yanımda uyur musun? Bir varsın. Kanka millilere karşı Grasp oynuyorlar işte Gnar'ı. Atıyorum karşında Akshan Queen tarzı Grasp'ı çalıştıramayacağım matchup'larda ayağı çabuk alıyorsun. Stackleyebiliyorsun yani Grasp'ı değil. Stackleyebildiğin matchup'larda bunu alıyorsun. Dayı yeni P C'yi çektik. Seni P C'den izlemek artık ayrı bir zevk dayı. Hayırlı uğurlu olsun canım. Hadi döndük oyuna. Dedi.
Sana güvencim tam.
Rahat ol abicim. üç wave crash bakacağız.
Bir de sana pentliyorum.
Tamam. Şimdi biraz daha minyonlara abanacağız chat. On abanma zamanı.
Base. Olsun bebeğim olsun. Bu gece sen benim yanımda uyur musun Oğuz?
Yok.
Uyumam diyor ha abi senin yanında. Oğuz Oğuz duosu yapıyoruz Skyrim.
Yok abi.
Megaloman duosu.
Çok kitlendim oyun abi. Lose almak istemiyorum.
Ben de kanka. Buz almaya artık takatım yok. Bot lane fena bir götten verecekmiş vibe'ı. Yok yok oynuyormuş çocuklar.
Lee Sin bot da galiba.
Bu adam sen buradasın zannediyor.
Öyle mi? Ben gösterdim kendimi ama.
Minyonu kaçırttık. Güzel. Word chat'im. Benim kaçırmamam lazım ki Word olsun.
Ha, Lee Sin trollüyor. Ölme lan. Eyvah.
Live mı?
Ay mıyız? Yetişebilirsem.
Live değiliz. Düt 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 düt. Şuna dursam mı ya biraz daha? Tam ölme angle ya. Oğuz'um ne diyorsun dive'a?
Dive'a yani Lee Sin de base'den gelecek Gromp'a da. Hızlı atabilirsek atalım. Diyeceğim. Tam sana.
Flash'ı yok, flash'ı yok.
Tamam. Dive'ız ya. Ne gerek var dedi. Bar burada abi.
İyi wave de girdi. Teleport kullanmama kullanmayacağız. Kuleye öleceğim zannettim biliyor musun? Görüyor musun beni?
Bana çekmiyor.
Aha. Fena değil gibi. Yok adamlar daha güçlü.
Ben ölmüş olabilir miyim? Öldüm ya ben. Tamam. Yok ya, özürlü bir takım yine.
Yani bu.
Rel, Rell'in flash her şeyi var.
Aynen. Aynen tam onu diyecektim. Flash Ignite'e her şeyi var herifin.
Bir flash Q W atsa oyunu kazanacak. Neyse, önemli değil. Bir de bizim fightlarımız daha iyi ama abi. İyi scale ediyoruz yani. beş v beşlerde halledeceğiz.
Ben bunu dayak manyağı yapıyorum da burada. Lee Sin neredeydi?
Abi bot side olması lazım. Aa taptaymış.
Burada.
<laughs> Yanlış. Tamam onun redini medini alacaksın ölmezsen de.
Öleceğim ya.
Adam Osman çıktı. Allah bütün bot
Killing spree ya adam. Lee Sin'in şeyi yok, kiki yok.
bütün campleri var ama abi.
Top, top gibi oynadılar benimle.
Adam bildiğin seni beklemiş biliyor musun? iki dakika.
Adamlar benimle top gibi oynadı kanka. Santa üç bir ha. Hiçbir şey yapmadan üç bir şekli. Bir varsın bebeğim, bir yoksun.
Red'i de yok ne? Moralini bozma abi, güçlü kal.
Ben şeyim şu an. Artı motivated. Hala edimdim. Lee Sin'in kiki yok ha. Kiki yok. Bakarım. Bakmıyorum. Ananı bacını ya.
Baya ananı bacını ananı bacını.
Harbi ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını.
<laughs> Baya iyi oldu bu arada. Ben bu maçı taşıdım. Sen Megaloman Oğuz'a bir güven bakalım biraz.
Ben ben gü güveniyorum ya.
Megalomanyak Oğuz'a biraz güvenirsen.
Ama şurada biraz poke yapsam ultisi multisi hiçbir şey yok.
O çarı kesmek çok zor ya. <laughs>
Baksana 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 baksana.
Bakıyorum, bakıyorum.
Bak bak. Öldü öldü. Ultisi yok, flash'ı yok da olsun. Bir Q daha tuttursam bence kesin ölür. Ne diyorsun?
Deneyelim mi?
Bekle. Tamam saldım. Sal sal sal, Taliyah geldi. Çıksana.
Dom, dom aldık. Oy! Abi plant var.
Ya kaç kaç sen. Git sen.
Lan buradan kaçtın ha. Eski kur.
Vallahi kaçtık yani. Bir de giderken de plate'i de aldım yani. Sen onu ayıkmadın. Lee Sin.
O ikinci grab ne ara çıktı?
Ananı ya, atmak istememiştim. Bence bu Lee Sin piçi şu çalıların birinde ya, bakacağım. Ya da tribe mi giriyorum yani? Aynen aynen, burada burada. Lee Sin burada. Bozdum onu. Salak çocuğu seni.
Oğlum ne yapıyor adam? Salak salak.
Base, Lee Sin base atıyor. Attı. İnşallah atmıştır yani. Bence ama K'Sante'nin duruşu onun base'ini bozmayayım diyeydi. Oğlum girdiğin trip diyorsun, adam oradaydı işte. Q'm tuttu herife.
Kim burada? Bayağı iyi oldu bura. Nice. Ben bir base atalım.
Öldüm.
Problem yok abi. Ejderleri sekliyoruz.
Bard piçi de buradaydı ya. Bacım. Ben atsam ultiyi ben adamı kulenin altından geçiremem kanka.
Senin oynayışa bak. Bok.
Harbiden ben atsam onu ben geçir geçemem yani oradan ya.
Lan ne yapıyor adam?
Ne oluyor kanka, onlar ne yapıyor Bard tapta K'Sante bu şeyde. Aha adam öldürdü lan. Lol.
Niye niye gelip içeri giriyor ki? Ben aldım zaten kili. Abi beş ve beşlerimiz bayağı güçlü ama. Seraphine falan.
Ben bir Black Cleaver çözersem biliriz yani bu işi.
Hallederiz yani. Yok. Biz ikimiz denk bu piyasaya denk.
Aynen öyle kanka. Biz ikimiz bu piyasanın koyarız yani seninle.
Megalomanyak Uğur.
Asıl megalomanın sen olduğunu ne zaman anlayacaksın kardeşim?
Ben megaloman, ben halk adamıyım.
Ne adamısın?
Da.
Da, daba ekstazi. Da. Orası bok gibi bu arada.
Burası. Bu Rel biraz sıkıntılı bir arkadaş.
F F abi de. Güzel.
Biraz mental.
Tamamdır kardeşim.
Mental işi.
Anladım. Bot dört alıyoruz.
Gayet iyi. Benim golemi Lee'sin aldı galiba.
Onun Lee Sin aldı ya.
<laughs> Jungle invade işi olmuş.
Wave'i biraz önde tutuyorum ya. Tamam tamam atamazlar bence.
Yeniyorlar. Geliyoruz abi.
Oynadık oynadık oynadık.
Trollüyorlar lan. Oy.
Güzel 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 ulti attı. Bizim için güzel.
Bayağı iyi. Geliyorum abi.
Öldü öldü.
Bak. Yine bir W basayım da gebermesin. Oy. Güzel. Ne yaptı bunlar böyle? Abi yine adamların mind control yaptın ha.
Ama belli, çok belli değil miydi kankam? Wave'i hemen önde tuttum. Mega Gnar'ımı aldım. Anasını yumruğu koydum direkt Bard'ın. Jinx no flash bu arada. Bir de dive mi ya bir anda adamlar eksikken şimdi.
Yok yok, Drake var abi, Drake var.
Bak free dive ama Oğuz.
Abi Drake var abi. Bak abi. Megalomanlık yapmayalım. Şu Drake'i alıp oyunu kazanalım diyorum.
<laughs> Ama şurada çok fena bir free dive var mı yokmuş kanka. Kanka şu büyük minyonu almak istiyorum be. Yalnız benim char ne oturdu ha.
Burayı nasıl dövüşeceğiz?
Bekleyin beni bekleyin beni bekleyin. Beni beklemeyecek misiniz?
Bekleyeceğiz tabii abi. Sen beklenmeyecek bir adam mısın? Sadece şuranın vision'ını vermemiz lazım. Yani Verdik. Direkt değil de fight'a bakmak lazım Uğur abi.
Oğuz bak bana. Of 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 Oğuz'um Oğuz'um daha sana ne yapsın bu abin? Sen geç işini yap abim bana de.
Abi ben Jinx olmuşum. Sen ne yaptın abi?
Hani de ki abi daha sen bana hani şunu yap yani. Özür dilerim.
Niye abi? Niye özür diliyorsun?
Blue'yu aldım.
Özür dileyecek bir hareket mi abi? Bir de bana megaloman diyor.
Son. <coughs> Burada mı orucu?
Şu an sensin abi bak. Şapkan veriyorum. Al yani.
Sen ne vermişsin?
Sıkıntı yok.
G G.
Sen bizi Osmanlı mı? Sen bizi yolda bulduklarınla mı karşılaştırıyorsun abi?
<laughs> Bir tane daha şuna vurdurtmaz mıyız ya? Tamam çık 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 çık. Çık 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 çık. Vallahi forma oynatıyor şu an Gnar ama haberin olsun yani. Megaloman seni. Al sana yardım edeyim. Hani bize Holy abinle kıyaslama, biz yardım ederiz yani Great'lere.
Eyvallah. Barıştık ya biz.
Barıştı. Barışın oğlum zaten. Üç günlük dünya mıyım?
Kavgayla kıyasla bu dünya yürümüyor abi. Bildin mi onu?
Ama kardeşim yani arada böyle arkadaşınla kavga da edeceksin Oğuz'um. Yani şeyle şöyle bir arkadaşlık yoktur sürekli. Ha ha hi hi ha ha hi hi hi. Her şey dört dörtlük.
Senin hiç Osman'la kavgan oldu mu abi?
Çok oldu kanka. Bir gün Osman bir ya bir tane Kindred'lı bir dive geliyor aklıma mesela.
En, en hararetlisi neydi mesela?
Bir buçuk sene dua atmadık o Kindred dive'ından sonra.
O kadar ha.
Aynen. Fenalık bir Kindred dive'ı vardı. Osman beni fena delirtmişti. Oğuz'un şey mikrofonu Samsung kablolu şey var ya, ondan konuşuyor. Sanki Oğuz'da dünyanın en iyi mikrofonu da olsa hep sesi böyle gelecekmiş gibi hissediyorum.
Dünyanın en iyi kulaklık mikrofonunu Uğur abi hediye etti de ben ne bileyim eskilerde kaldım ya.
<laughs>
Eskisindeyim hala. Ha, bir şey yapıyorlar.
Ben yürüyorum da. Yani ben yokum orada. Geliyorum. Oğlum pozisyonum çok iyi lan Oğuz.
Abi değiştir beni.
Aha. Oğlum hadi lan. Şş. Oğlum hadi lan. Ulan Jace neyi bekliyor? Koyduğum oğlu ben öleyim de öyle mi oynayacaksın?
Vallahi ölmeni bekledi bu arada. Oğlum ne oldu lan?
Lan Seraphine o kadar söyledik, herif harbi oyunu taşıyor patır kütür. Late night.
Yok kanka onu alamayız.
Bu?
Kule alacağız ya. Ne iş alamayız. Burayı biraz ben kötü oynadım ya. Yoksa ölmezdim.
Evet.
Viego kim? Megaloman kanka. Udyr'ı banladık aynen Osman. Diyor ki o abi Os, Udyr'ı banlamazsan çocuk oynayamıyor diyor.
Ben iyi oyuncu oldum ya artık. Beni bir Ambessa dışında bir şey bozamıyor artık.
<laughs> Ne diyor yani sen sen benim Ambessa'yı hiç görmedin mi kanka? Ondan böyle boş boş konuşuyorsun.
Yok, karşıya gelince abi biraz sıkıntı çekiyorum. Char biraz güçlü gibi.
Sen benim Ambessa'yı bilmiyorsun herhalde ondan şeyi. Panky Ambessa'sı bozar.
Ya ben senin Arcane Jace'ini biliyorum o kadar.
<laughs> Kolundan et ısırıp hayatta zar zor kalan J J ismi.
Sakallı Jace.
Sakallı hayatı kaymış evladı Jace.
Ne yapıyor bu adam? Bu adam bunu nasıl yapabiliyor kolu? Ee,
Ben yokken hemen ölüyorsunuz değil mi kanka klasik?
adamlar ne iş yapacak? Eyvah.
Yapamazlar yapamazlar öyle bir şey yok. Bir vision verin bana. Yapıyorlar mı lan?
Vallahi yapıyorlar.
Geldim.
Tamam on k on k. Bu biraz bait ya.
Taliyah Taliyah ulti bakıyor. Taliyah ulti bakıyor.
Bard öldü.
Ölsen anasını tek başınasın.
Oy.
Geliyoruz ha geliyoruz geliyoruz.
Ben bir akıl ki ölmüşüm. Oyna abi Jake.
Ananı s**eyim, attım Q'ya bak. Nereden geldi o Q lan öyle aradan geçirdim.
Devam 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 devam.
Devam kanka devam taşıdım işte yine klasik sizi. Al onu da ben alayım.
Ya ölü be ya.
Hadi baron. Herifler F F attı of be. Al.
Adamlar o, o abi o videoyu gördüm geçen Ragnar atmış. Fenaydı ya.
<laughs>
Bir anda adamların <laughs> bir de ben yedim biliyor musun ilk kişini?
Aa biz attık. Aa adamlar attı.
Adamlar beni atmış. Adamlar
Osman seç, Jace Ambessa G P, Oğuz seç, Sante Gnar Renekton. Artık böyle ama Osman.
Ne?
<laughs>
Öyle bir şey yok bu arada. Sana daha iyi pikler alıyor Osman. Boş yapma. Megaloman Osman.
Ha neyse at. Bence bir tane sitera kalma gibi bir tribe girmeyelim. Şöyle yapalım. Osman olsa mesela Witsend alırdım. Anladın mı farkı Osman?
Hani büklüm büklüm.
Revan, Revan stiline mi geçsek ya?
Aa sol lan bu.
Diye bir a a. Geliyorum, ne oluyor oğlum? Onlar kim kanka ya? Hayırdır abim?
Aa T P attı. Geldim abi. Eyvah.
Hani büklüm büklüm.
Oğlum bu
Bak buradan adamı duvara vurdum, gördün mü kanka? Hani biz de böyle bir adamız.
adam T C geliyor.
Hani duvarın arkasından adama iki tane stun attım ama daha ne yapayım ya.
Harika.
Oo, Osman ne koydu sana lafı Oğuz.
Ne dedi abi, ne dedi?
Anlan ne s**eyim. Abi O- Oğuz Viego'yu Kassadin Vahit almasın diye mi aldı diyor. <laughs> Anladın. Bana söyleyecek var ya, Çanakkale'ye gider teke tek teklife ederdim yani. Haberin olsun yani.
Alıyorum bileti yarın. O
Fenalık yani. Ama herkes bilmez o Vahit Viego'suna senin ezilişi kanka. Chat'tekiler anlamadı, yine iyisin Oğuz.
Vahit Viego'su. Zeynep Evelyn.
Bir de Zeynep Evelynn'i vardır.
Ayı
Şimdi bir vurayım öyle gideyim kanka be.
Osman öyle bir şey demez ya. Ben senin hayali olarak söylediğini düşünüyorum bunu.
Yemin ediyorum dedi lan.
Yani inanmıyorum abi.
Oğlum şizofren misin sen? Ne inanmıyorsun? Sen stansla duo atıp minimap'i kapatıyordun, sadece map kapatmak için miydi? Ama ya Oğuz olunca da takımda yani Soul da eksik olmuyor biliyor musun Oğuz'um ya?
Abi o benim şeyim ya. Özelliğim. Drake'leri iyi alıyorum.
Başka neleri iyi alırsın?
Ağzıma aldım mesela burada. Ha, dikkatimi dağıtıyorsun sen ya.
Oğlum ne dedim? Başka neleri alırsın dedim.
Ya da uuu! Ne yapıyor bizim adamlar?
Bu adamlar oyuncu ama ha.
O harbi arcane gelişiyor.
Kanka Santa onları kesecek gibi bir vibe vardı değil mi burada? Flash atmayacaksın değil mi mal evladı?
Ona bir auto spacing abi. Movement. Öf. Öf. Öf.
Koyar vururum kafanı duvara. Rel Honort.
Beyefendi nar. Bak. İçinden belli işte.
Hani Oğuz. Büklüm. Büklüm.
Beyefendi nar.
Aynı ben işte. Ben de çok beyefendi bir adamımdır. Yalnız benim mesela oraya gelmeden size ettiğim yardımı ayıktın mı kanka?
Yok, ayıkmadım.
Red'i aldım mesela size orada fight'ta red'iniz olsun diye.
O ben o harbi mi?
Ha. Yapmamış mıyım? Çıkalım istiyorsanız. üç K gold'um var kanka.
Oh be.
Red duruyor abi.
Adamların red'i mi? Oğlum da al, aldım ben onu da çıkmış işte yine.
Ha, sen botta değil miydin? Bitmiyor mu bu oyun?
Oğlum ben onu almadan mı <laughs> geldim lan yoksa? Oğlum al.
Abi duruyor, duruyor, vallahi duruyor.
Aldım lan.
Ben aldım şimdi.
Bir daha çıkma ihtimali yok mu?
Abi yok tabii ki, tamam. Ne yapıyorsun?
Jinx no flash.
Oo. Oh my god. Şu, şunu bir öldürebilir miyim?
Öldüreyim kanka.
Abi.
G G B P.
Güzel.
Small B sub and C G diff deriz. Ben o zaman K'Sante'lere, Ornn'lara bir geri döneyim ya.
Yo abi istiyorsan Jace, Ambessa.
Ben bir şeylere geri döneyim kanka.
Benim bu kapanmaz umarım. Bu çar biraz Smurf olduğu için.
Biraz smurfing değil mi?
Evet, kapanabilir.
Spotify
Her an duo kapanabilir de bulurum ya bir hesap.
buluruz be kanka. Hesap dediğin nedir be gülüm, yalan mı? Biz kendimiz olmuşuz hesap yani. G P'lere ya Oğuzlar ama bizim benim G P'yi taşıyacak göt yok kanka ya.
Var. Bak. Starbucks'ta tarzı oynayacaksan kıllat, kıllatmadan.
Abartmayalım da. Solar on beş bakka.
Bak kıllatmadan oynayacaksan kazanırız. yüzde yüz.
Ya benim G P'yi taşıyacak göt yoktur bence sende. Hani neyse, iyi adamsın, iyi oynuyorsun, severiz seni biliyorsun ama
Ya abi bak. Abi güncel bin yüz puanım. Senin o götü de taşıyamıyorsam, bak senin o götü de taşıyamıyorsam oynamayalım.
ananı s**eyim. Boşun, boşuna mı boşuna mı bin yüz puan olduk diyorsun?
Vallahi bak şu an formumun zirvesindeyim diyorum sana.
bin yüz puansın ha? E kanka şey, senin ban ne zaman açılıyor?
Al beş ay.
E oğlum iki ay önce de beş ay abi diyordun.
Öyle bir şey demedim abi.
E sen şimdi bir, bir split mi kaçıracaksın, iki split mi?
Şimdi üç split olacak ya artık.
Aa.
Ondan büyük ihtimal iki split. Bilmiyorum ben nasıl olacak.
Doğru, üç splitte. Genkat Oç Plank oyna abi, o ne?
Diye ban yedim. Tam ya mis yok hayır, ondan ondan değil.
Çok, çok iyi oynuyor diye banlamışlar Oğuz'u.
Tam maçın ortasında namaz vakti geldi. Ben de pause alıp namaza durdum. Yasakmış. Oyunda banladı beni Riot Games.
Böyle de bir eşek bir çocuk yani bu da chatim. Abi kazanınca yedi yüz L P, kaybedince bin üç yüz seksen. Başka? Bir domalayayım. Kanka sen neyin tribine girdin? Daha oyunu kabul edemiyorsun.
Abi oyunu kabul etmedim.
Yok bin yüz puanı falan filan. Ben etmemişim lan oyunu kabul. Ben mi etmedim?
Evet. Sen etmedin. Abi iyi misin sen?
O- Oğlum nasıl ben etmedim lan? Bu, bu lavuk megalomanlık yapıyor değil mi Çetin? Ben ettim yani. Oğlum ben ettim ya. Ben ettim. Klip alsana.
Gerçek megaloman, megalodonsun sen abi. Megalodon.
Klip al.